telesi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var, en sarışınlar bende var, en kalitelisi de bende var, bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar, Come to the home baby bin dolar, partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar, dedim ona bende TL var. Araç var bende turbo var Senin eski da Clio var Aradım manitayı açtı tele Abisi açtı kapadım tele Label C5 baba delinin biri Bebeğim sonra gelirim geri Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne? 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 Of benim kafam felaket oldu aşkım Ne? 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 Takıldı amcalar narkotik köpekleri çok akıllı tesisat araç babayı full çalar yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Bet, bet, ben de var en sarışınlar ben de var en kalitelisi de ben de var. What ah. yazdım her şeyi bestelere sürdüm yok gerek yok ehliyete akar bitlere demderere düşmanlar kaldı benim en geride. Of benim kafam felaket oldu aşkım ne ne ne. Ne? Of benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne, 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 ne,